Merhaba arkadaşlar, ben Haktan ve bugün sizlerle örümcek adam ağ atıcıları web shooter tanıtacağım. Evet, bu içe gelen, yani şu bileğe takılan kısım ağ atıcıları. Evet, bu görünen kısmı, yani şuraya takıyoruz ya, hani şuraya. İşte bu da buradan gözüken sembol filan, yani şöyle oluyor. Bir saniye. Yani şöyle oluyor yani. Böyle. Evet. İki tane böyle web shooter atıcı. Gördüğünüz üzere burada resim var. Böyle şey işte burada şeyler falan elektronik. Burada basma yeri. Şurada da nokta ara atıcı yeri. Evet, bunda da aynı. Bu da aynısı. Böyle. Evet. Çık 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 çık. Evet, bak birini takayım isterseniz. Pardon. Ah, düşüyor mu bu telefonda? Bakın. Evet. Hep şudur. Bir saniye, azıcık yamuk olmuş. Evet. Şimdi evet, gördüğünüz üzere. Diğeri de aynı şekilde takılıyor. Evet, kullandığım malzemeler, iki tane pil var içinde, bakın. Şu kısmı, şurada gördüğünüz kalın kısmı, iki tane ince kalın pili yan yana koydum. Beyaz elektrik bandıyla bantladım. Sonra şu uzun yerleri uzun bir beyaz elektrik bandı aldım. Onu ikiye ve katladım. Bakın gördüğünüz üzere iki tarafı da yapışkan diye. Onu taktım. Buraya da aynı şeyi, buraya da aynısını koydum. Bunları bantladım. Sonra şuraya yuvarlak bir kağıt kestim. Onu yapıştırdım. Üstüne bunu çizdim işte kağıdın. İşte bant yapıştırdım böyle buna birleşikmiş gibi görünsün diye. Evet, gördüğünüz üzere böyle, bir saniye. Evet. Örümcek adam web shooter.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.